Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni bir model, yeni bir versiyon Thor HR 3000 modeli. Cihazımız 12 programlı, çift 9 voltluk pille çalışır. Çift mineral kalibrasyonlu, çift antenli. Altın, gümüş, boşluk, elmas, altın parçacıkları, su. Suyu maksimum 500 metreye kadar bulma özelliğine sahiptir. Bu sondajçılar için çok ideal bir cihazdır. Ayrıyeten de dere yatakları, kaya kasalarında bulma özelliğine sahip. Cihazımız normal define amaçlı maksimum 20 metreye kadar derinlik antenlerden alabilirsiniz ve boşluklu diğer metallerde de 30 metre derinlik alabilirsiniz. Şimdi bu cihazın montajı çok basit. Yani daha önceki anlatımlarda anlattığım gibi normal bu şekilde takıyorsunuz, bağlanıyor. Pillerimiz aynı, 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Türkçe kullanma kılavuzunda A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Bu ürünü PTT Kargo ile postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıyeten de hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına taksitle alma imkanınız var. Bir de N11 mağazamızdan alabiliyorsunuz. Ayrıyeten de 44 senelik firma. Aynı yerde Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Değişmeyen elektronikçi çarşımızda normal Hedef Dedektör bünyesinde bu ürünü teslim alabilirsiniz. Şimdi arazi test çalışması, yani bu ürünü araziye çıktığınız zaman nasıl kullanacaksınız? Biz burada A'dan Z'ye anlatıyoruz. Siz de aynı şekilde aldığınızda aynı kullanabilirsiniz. Ayrıca de sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner benim adım. Takılın bir şey olursa alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Şimdi arkadaşlar şu ürünü şurada bir altın gümüş test şeyimizi yapalım. Bakın arkadaşlar test şeyimizde altın, gümüş. Altın konumunu alıyoruz. Cihazı altın konumuna aldık. Ondan sonra da burada şu an yapacağımız ilk olay elektrik, hani akım gelsin diye açtık program şeyinde. Şimdi 500 metre mesafede tarama yapıyor bu. Antenler kapalı olacak ilk etapta. Şimdi şöyle bir uzaklaşayım. Cihaz şu şekilde ne yana bakacak ne yukarı, şu şekilde tutuyorsunuz. Normal taramasını yapıyor. Altın neredeyse onu yönünü veriyor. Yani ilk etapta baktı, şimdi altını yakaladı. Ne yapıyoruz? Daha biraz çapraza geliyoruz.
Tuttuk. Cihaz yine aynı şekilde altın yönünü verdi. Ne yapıyoruz? Üzerine gidiyoruz. Üzerine nasıl tepki verecek? Üzerine geldiği zaman stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Şimdi altında tepkisi çok güzel. Normal gümüş bölümünü alıyoruz. Gümüşe getirdik. Burada zaten hiç oynamıyoruz. Şimdi bakın altın dibimde. Normal taramasını yapıyor. Altını es geçiyor. Direkt gümüş neredeydi? Onun yönünü veriyor. Yani şöyle dönüyoruz. Şöyle sol çaprazdan devam ediyor. Gümüş bölümünde yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Ne yaptık? Altında gümüşle tepkisini verdi. Yani şimdi biz burada boşluk denemesini yapalım. Boşluk yani dere, lahit mezar, mağara kapısı, işte oda, boş oda falan var mı diye. Şimdi boşluk konumuna aldık. Boşluk konumuna getirdik. Şimdi arkadaşlar test amaçlı bu cihaz nasıl tepki verecek? Yani burada oda ma, lahit mezar mı var mı yok mu size şu şekilde kısa yoldan bir tanıtım yapayım. Şimdi normal boşluk şeyini aldığımızda örnek veriyorum, normal cihaz boşluk şeyinde bu 360 derece döner, döner, döner. Burada bir boşluk olduğunu söyler ve durur. Durduktan sonra burada lahit mezar mı var, mağara kapısı mı var onu bilmiyoruz. Oda da olabilir. Ne yaptık? Tam tersi sol tarafa gönderdik. Tuttuk, cihaz gene aynı şekilde dönüyor. Döndü. Belli bir şeyden sonra durdu. Ne yaptık? Burada bir boşluk var. Ama odanın şeyi kapısı nerede? Tuttuk cihazı gene. Dönüyor. Dönüyor. Belli bir şeyden sonra durdu. Yani burada bir boşluk olduğunu anladık. Yani boşluk oda var burada. Yani kare bir şekilde. Bu cihaz gene aynı şekilde dönüyor. Burada boşluk olduğunu söyledi. Arkadaşlar burada bir oda var. Yani bu odada derinlik yani alma imkanımızda yani 10 metreye getirdiğimizde cihaz stabil bir şekilde 10 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki boşluk 10 metreden başlıyor. Ama yavaş dönüyorsa ne yapıyoruz? 15 metreye getiriyoruz. 15 metrede hızlı dönüyorsa demek ki boşluk 15 metrede. Diğer modlarda da dere yatakları ve kaya kasalarında da aynı stabil altınla gümüşle nasıl tepki veriyorsa onda da aynı şeyi verecek.
Şu çok önemli arkadaşlar. Sondajcı arkadaşlar için söylüyorum. 100 metre, 200 metre, 300 metre, 400 metre, 500 metre. 500 metreye kadar su bulma özelliğine sahiptir. Yani bu ilerleyen zamanda sondajlar aldığında bu zaten videolarını size atacağız. Yani YouTube kanalımıza atacağız. Göreceksiniz bu cihaz 300, yani 300, 400, 500 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani bunda da bizi Allah utandırmayacak yani ondan eminiz. Şimdi şöyle söyleyeyim abi, bir de elimizde pinpointer, yani parmak dedektörü. Yani bu dere yataklarında, kaya kasalarında metal falan varsa onu ötüyor. Artı toprak altında incik boncuk metaller varsa 5 santim 10 santimden bulma özelliğine sahip. Bu ürünü de Hedef Dedektör bünyesinden de temin edebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Telefon numaralarımız, yani Hedef Dedektör 44 senelik firma. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. 0212 245 44 84 0545 245 44 84 WhatsApp numaram ve telefon numaralarım. Bu saatlerde telefonla alo diyebilirsiniz, yardımcı olabiliriz. Bu ürünü PTT Kargo postacı getirir. Kutunun içine bakarsanız cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Ayrıca de hedefdedektör.com sitemize girersiniz. Orada peşin fiyatına taksitle alabilirsiniz. Ayrıca de N11 mağazamız açık. Oradan da temin edebilirsiniz. Hedef Dedektör yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Biliyorsunuz satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra da telefonlarınız engellenir. Aldığınızda ürün elinizde kalır. İyi günler dilerim.
Adrenalin markasının en yeni ürünlerinden biri olan Secret Imager, pasif elektromanyetik radar teknolojisini kullanarak tarama yapılan alanda gömülü olan nesnelerin yaratmış olduğu manyetik düzensizlikleri hassas manyetik sensörleri sayesinde hatasız olarak tespit eder.
Ürün ile birlikte ücretsiz tablet bilgisayar ve 3D Android yazılım verilmektedir. Bu yazılım sayesinde manyetik sensör vasıtasıyla alınan veriler 3D görüntülere dönüştürülür ve kullanıcı tarafından yorumlanarak tespit edilen nesne hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olunur. Kullanıcı 3D görüntüler sayesinde tespit edilen hedefin şekli, boyutu ve tahmini derinliği hakkında bilgi sahibi olur. Ürün teknolojik olarak sınırları zorlasa da kullanıcı arayüzü oldukça sade ve kullanımı kolaydır. En sağlıklı ölçüm yapma yöntemi tek yönde ve yavaş yürüme hızındadır. Tarama noktasından ileri doğru belirlenen adım sayısı kadar ilerlenir, bitiminde başlangıç noktasına geri dönülür ve grafiğin ekrandaki oluşum yönüne doğru ileri adım mesafesi kadar yana adım atılarak tekrar ileri yönde hareket edilir. İlk yürüyüş ekseninde görüntü alınmaz, ikinci yürüyüş ekseni sırasında grafik çizilmeye başlanır. Cihaz, azami 10 metre algılama derinliğine sahiptir. Tespit edilen metal objeler 3D görüntü analizi sayesinde değerli, değersiz olarak ayırt edilebilir. Ürünün alameti farikası isminde saklıdır. Dilerseniz bol bir pantolon paçasının içerisine saklayarak kullanabileceğiniz bu ürün, kolay kurulumu, etkili kullanımı ve hafifliğinin yanı sıra gizlilik vaat eder. Bu sayede hobinizi gerçekleştirirken kötü niyetli insanlardan da korunmuş olursunuz.